Merhaba gençler, en son ses ünitesini bitirmiştik. Bugün yeni ünitemiz olan denetleyici ve düzenleyici sistemlere giriş yapıyoruz. Denetleyici ve düzenleyici sistemler vücudumuzdaki sistemlerin düzenli ve birbirleriyle uyumlu olarak sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlayan sistemdir. Bu sistem ikiye ayrılır. Sinir sistemi ve iç salgı bezleridir. Sinir sistemiyle başlıyoruz gençler. Sinir sistemi. Sinir sistemini oluşturan yapı nöronlardır. Nöronlar uç uca birleşir ve vücudumuzu en uç noktasına kadar ağ gibi sarar. Bu resimde gösterilen de bir nörondur gençler. Sinir sistemini merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki kısımda inceleyeceğiz. Merkezi sinir sistemi oluşturan yapı beyin ve omuriliktir. Beynin içinde beyincik ve omurilik soğanı yapılarını göreceğiz ve çevresel sinir sistemini göreceğiz. Şimdi beyinle başlıyoruz. Beyin bizim öğrenme, hafıza ve yönetim merkezimizdir. Duyu organlarını kontrol eder, kan basıncını ve vücut sıcaklığını ayarlar, istemli hareketlerin oluşmasını sağlar, hormonların salgılanmasını kontrol eder. Hormon nedir? Hormon şudur. İç salgı bezleri tarafından salgılanan sıvıya biz hormon diyoruz gençler. Şimdi beynin içinde beyincik ve omurilik soğanını göreceğiz demiştik. Beyincik. Bu gençler vücudun tamamen denge merkezidir. Yani şöyle ki mesela bir kuşun dengeli bir şekilde uçabilmesi, bebeğin ayakta dengede durabilmesi örnek verilebilir. Denge merkezi neymiş? Beyincikmiş. Bir de dedik ki omurilik soğanı var şu kısımda. O da gençler isteğimiz dışında çalışan iç organları kontrol ediyor. Sindirim, solunum, dolaşım, boşaltım gibi olayları düzenliyor. Mesela diyelim ki boşaltım organımız böbrek. Böbrek diyor mu ki ben bugün çalışmak istemiyorum, işte ben bugün dinleneceğim. Böyle bir şey demiyor değil mi? Yani bu ne demek? İç organlarımızı kontrol ediyor dedik. Omurilik soğanı neymiş? Zarar görürse omurilik soğanı bir insanın yaşaması mümkün değilmiş gençler. Çünkü bu organlar ne dedim ben size? Böbrek vazgeçmiyor işinden, değil mi? Eğer ki bir sistem bir şekilde vazgeçerse, bir sorun çıkarsa, omurilik soğanı hasar görürse ne olacak? Çöküşe girecek ve insan ölecek.
Şimdi omurilikle devam edelim. Omurilik gençler vücutta organlar ile beyin arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Tamamen bu yapı. Vücuttaki refleks merkezidir bu. Refleks nedir? Refleks şudur. Çevreden gelen ani uyarılara verilen böyle ani tepkidir. İki çeşittir. Doğuştan gelen refleksler vardır ki bunlar kalıtsal refleks olarak da görebilirsiniz. Kalıtsaldırlar. Bu ne demek oluyor? Kuşaktan kuşağa aktarılırlar demek oluyor. Göz bebeğinin yüksek ışıkta küçülmesi, düşük ışıkta da büyümesi doğuştan gelen bir reflekstir. İrkilme, emme, diyelim ki mum ışığına elimizi yaklaştırıyoruz. Ne olacak? Hani elimiz yanmaya başladığında bir hemen hıp hızlı bir şekilde çekeceğiz. Değil mi? Bunlar tamamen doğuştan gelen reflekslerdir. Sonradan kazanılan refleksler de vardır. Bunlara şartlı refleksler de denilir. Yüzmek, dans etmek, örgü örmek, limon görünce ağzın sulanması da buna örnek verilebilir. Bir de dedik ki gençler çevresel sinir sistemimiz vardı. O da vücudu ağ gibi saran sinir sistemidir. Görüyorsunuz değil mi? Vücudu ağ gibi saran sinir sistemidir. Yani bu ne demek oluyor? Uyarı mesajları beyindeki ilgili kısma geliyor ve beyinde oluşan cevabı da ilgili yapıya iletiyor artık neresi ilgileniyorsa. Dediğim gibi denetleyici ve düzenleyici sistemlerdi bizim konumuz. Denetleyici kısma geçtik. Şimdi düzenleyici kısma bakıyoruz. Düzenleyici kısımda iç salgı bezleri oluşturuyor. İç salgı bezlerinde de hormonlar oluşuyor. Bu neydi? İç salgı bezinin ürettiği sıvıya biz hormon diyorduk. Hormonlar doku ve organlara kan yoluyla taşınıyor gençler. Kana veriliyor. Kan yoluyla da ilgili yapı ve organlara veriliyor. Şimdi bakalım. Hipofiz bezi. Bu gençler beynin altında nohut büyüklüğünde bir bezdir. Büyüme hormonu salgılar bu. Tiroid bezi tamamen boynumuzdaki gırtlağın arkasında bulunuyor. Göstereyim. Boynumuzdaki kısmın arkasında bulunuyor. Tiroksin hormonu salgılıyor. Bu da gençler büyüme hormonu gibi kemiklerin uzamasında rol oynuyor. Böbrek üstü bezi, adından da anlayacağınız üzere bu adam böbreğin üstünde. Adrenalin hormonu salgılanıyor. Adrenalin de nedir? Diyelim ki sizi köpek kovalıyor. Köpek kovaladığında ulaşamayacağınız hıza bile ulaşırsınız gençler. Çünkü o anda adrenalin hormonu salgılanıyor.
Bir diğeri pankreas. Pankreası sindirim sisteminde de görmüştük. Yardımcı organdı. İnsülin ve glikogon hormonu salgılanıyor burada da. İnsülin kan şekerini düşürürken glikogon hormonu ise kan şekerini yükseltir. Bir de eşeysel hormonlar var. Erkeklerde testis, dişilerde ise yumurtalıktır bunlar. Erkeklerle başlayalım. Erkeklerde testiste testosteron hormonu salgılanır. Ergenlik döneminde erkeğe ait özellikleri geliştirir. Ne olabilir? Sakalın ve bıyığın çıkması olabilir, sesin kalınlaşması olabilir, kasların gelişmesi olabilir. Erkek üreme hücresi olan spermlerin oluşmasını da sağlıyormuş testisler. Şimdi dişilere bakalım. Yumurtalık, eşey hormonu yumurtalıkmış. Burada östrojen hormonu salgılanıyor. Ergenlik döneminde dişiye ait özellikleri geliştiriyor. Dişi üreme hücresi olan yumurtaların gelişmesini sağlıyor. Adet döngüsü ve gebelik sürecini düzenliyor. Adet döngüsü dediğimiz şey de şudur. Üretilen yumurtaların her ay vücut dışına atılmasıdır gençler. Şimdi gelelim ergenlik konusuna. İç salgı bezleriyle sinir sistemini bitirdik şimdi. Şöyle kısaca bir özetleyecek olursak iç salgı bezlerinin görevleri ne yapıyor? Yavaş bir şekilde gerçekleştirirken etkisi uzun sürecek. Sinir sistemi görevlerini çok hızlı gerçekleştirirken etkisi yavaş, etkisi kısa sürecek yani. Şimdi gelelim ergenlik dönemine. Ergenlik dönemi gençler çocuklukla yetişkinlik arasında olan dönemdir. Bu kişiden kişiye değişir. 10 ile 20 yaşlar arasında sanılan bir dönemdir. Bölgeye göre, kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Bireylerde bedensel ve ruhsal birçok da değişikliği ortaya koyar gençler. Şimdi bakalım kızlarda ve erkeklerde olan ortak değişiklikleri. Boyları uzayacak, kiloları artış gösterecek, vücutta koltuk altında ve cinsel bölgelerinde kıllanma meydana gelecek, deride yağlanma, sivilce çıkması gözlenecek. Bu sebepten ötürü ter salgısında artış gözlenecek, kasların gelişmesi bizim ortak özelliğimiz. Kızlarda görülen değişikliklerle devam edelim. Bakalım erkeklerden farkı neymiş? Dişi üreme organlarının olgunlaşması, yumurta oluşumu ve adet görme, göğüslerin ve kalçaların gelişmesi de kızlara özgü olan değişimler, bedensel değişimler. Erkeklerde görülen değişiklikler ise erkek üreme organlarının oluşması, sperm oluşumu, ses kalınlaşması, sakal ve bıyık çıkması da erkeklerde görülen değişimdir. Şimdi bir de ruhsal değişiklikler var. Bunlar ne olabilir? Utangaçlık olabilir, yalnız kalma isteği olabilir, arkadaş grubuna katılma isteği olabilir, dikkatini toplayamama olabilir, bağımsızlık arayışında bulunabilir birey, aynı gün içerisinde ani ruh değişimlerinde bulunabilir, aşırı öfkelenebilir, hayal kurması gelişebilir ve sosyal çevrede dikkat çekme isteğinin artışı olur. Biz ne yapacağız o zaman? Ergenlik döneminde insan yaşamı için doğal bir dönemdir. Bu dönemi rahat geçirebilmek için çevremizdeki insanlarla iyi ilişkiler kuracağız. Yani iyi insanlarla arkadaşlık edineceğiz. Bunun için de anne ve babamızdan, öğretmenimizden ve uzmanlardan yardım almalıyız gençler. Dersimiz bitti ama sorularım var benim. Birkaç soru çözelim ve sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi soru 1. Hafıza ve zeka ne diyor? Gösterilen yerlere tik işareti koyularak eşleştirin diyor. Şimdi gençler hafıza ve zekayı ne kontrol ediyordu? Beyin kontrol ediyordu. Vücudun dengesini unutmayın. Beyincik sağlıyor. Refleks olaylarını omurilik sağlıyor demiştik. İç organların çalışmasını da omurilik soğanı kontrol ediyor gençler. Cevabımız o zaman Adana oluyor. İkinci soruya bakacak olursak hormonları eşleştirin diyor. Glikagon hormonu nerede salgılanıyordu? Bu kan şekerinin dengesini kim yapıyordu? Glikagon hormonu neredeydi? Pankreastaydı. Adrenalin hormonu böbrek üstü bezlerindeydi. Tiroksin hormonu ise tiroid bezinde salgılanan bir hormondu. Cevabımız ne oluyor o zaman? Adana oluyor gençler. Üçüncü soruda Fen bilimleri öğretmeni ile Serkan arasında konuşma geçiyor. Bakalım ne konuşması geçiyor. Kızlar ve erkeklerde ergenlikte görülen ortak özellikler nelerdir diyor. Serkan da diyor ki üreme bölgelerinde kıllanma, ter salgısında artış, boy, kilo artışı gözlenir diyor. Doğru diyor. Sonra Arif öğretmen tekrar soruyor. Ergenliğin başlangıç ve bitiş yaşı her bireyde aynı mıdır diyor. Serkan evet diyor. Demin de söylediğim gibi her bireyde farklılık gösterecek gençler. Yani cevap ne olacak o zaman bakalım. Verdiği cevaplara göre Arif ve öğretmen Aşağıdaki yönlendirmelerden hangisi yapmalıdır? İkinci soruya doğru cevap verdin. Hayır, yanlış cevap verdi. İlk soruya doğru, ikinci soruya yanlış cevap verdin. İlk soruya yanlış, ikinci soruya doğru cevap verdin. Her iki soruya da yanlış cevap verdin. Hayır. Serkan ilk soruya doğru cevap verdi. İkinci soruya yanlış cevap verdi. Cevabımız Bursa oluyor. Şimdi gençler bakalım. Yukarıda yer alan ergenlik dönemindeki özellikler bedensel ve ruhsal değişim şeklinde sınıflandırın diyor. Hadi bir sınıflandıralım. Boyun uzaması ruhsal mı, bedensel mi? Bedensel değil mi gençler? O zaman A şıkkını eledik. 2. Üreme organlarının gelişimi. Ruhsal mı bu? Değil değil mi? Bu da bedensel bir değişim. Yani burada yer alacak. 3. Kararsızlık yaşama. Bu ruhsal bir değişimdir. 4. Arkadaş grubuna katılma isteği. Bu da ruhsal bir değişimdir. 5. Deride sivilce oluşumu. Bu bedensel bir değişimdir. 6. Dikkat çekme isteği de ruhsal bir değişimdir. Yani cevabımız ne oldu o zaman? Denizli oldu. Son soruyu da size bırakıyorum. Cevabını yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.